Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bugün ne öğreneceğiz? Geometrik cisimleri öğreneceğiz. Geçen dersimizde geometrik şekilleri öğrenmiştik. Çocuklar ikinci sınıfta geometrik cisimleri öğreneceğiz ama aslında şöyle bir, bir tanıtım gibi bir şey olacak bu. Çok fazla ayrıntısına girip hani e, nedir, ne değildir, nasıl olacak gibi çok fazla ayrıntısı içinde boğulmayacağız. Sadece kimler neye benziyor, nelerdir bunlarla ilgili şöyle kısa kısa size bilgiler vereceğim. Aslında mesela bu sınıfta e, geometrik cisimlerin ayrıtları falan da verilmiyor ama ben yine de aklınızda kalsın diye size bunları kısa kısa vermeye çalışacağım. İsterseniz hep birlikte başlayalım. Çocuklar şurada gördüğünüz gibi e, zar gibi cisimler ya da akıl küpü, akıl küpü gibi cisimler biz küp diyoruz. Küp. Çocuklar geometrik cisimlerin özelliği şu, şekillerden ayrıldığı nokta. Bunlar üç boyutlu cisimler. Cisim yani elimizde tutabildiğimiz şeyler. Yani bakalım buradaki zar neye benziyor dedik? Küpe benziyor. Küpün çizimi, bunun ayrıntısını daha sonra göreceğiz zaten. E, iki tane kareyi yan yana getirip e, kenarlarını birleştirdiğimiz zaman bu ortaya çıkabiliyor. Bunu siz çalışmalar yaparak görebilirsiniz. Şimdi bunları kısaca hemen özelliklerini öğrenelim. Bakın burada bir küp var. Peki bu küpün köşesi var mı? Evet, köşesi var. Köşesi nerede bakın? Burası köşe. Aynı e, şekillerde öğrendiğimiz gibi kenardı. Burada mesela ayrıtların birleştiği yere köşe diyoruz. Burada bir köşe var. bir. Burada bir köşe var. iki. Burada var üç. Burada var dört. E o zaman dört tane yukarıda var. Peki dört tane de nerede var çocuklar? Aşağısında var. O zaman kaç tane köşemiz oldu? sekiz tane köşemiz oldu. Peki yüzü kaç tane? Yine aynı yukarıdan bakacağız. Üst kısmında bir yüz, alt kısmında da bir yüz var, iki. E dört tane de bunun kenarları olur çocuklar. Kaç etti? altı tane yüzü olur. Peki ayrıt nedir? Ayrıt da şekillerde kenar dediğimiz yerlerdir. Peki niye burada ayrıt diyoruz? Çünkü iki tane yüzü birbirinden ayıran bir çizgi halinde olduğu için. Bakın bu yüzle bu yüzü birbirinden ayırıyor. O zaman buna biz ayrıt diyoruz. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane yukarıda. bir, iki, üç, dört tane aşağıda. sekiz. Bir de yukarıdan aşağıyı birleştiren dört tane var. Kaç tane olur o zaman? on iki tane ayrıtı olur. Çocuklar geometrik cisimler aklınızda kalsın diye ben size bunu bir hikayeyle anlatayım isterseniz. Bunlar kim olsun biliyor musunuz? Bunlar bizim akrabalarımız olsun. Nasıl yani? Bakın burada bir küp var. Biz bu küpe ne diyelim? Küp bebek. Hey küp bebek nasılsın? Küp bebek Asıl başroldeki cisim olsun. Peki bunun özellikleri neydi? sekiz köşesi, altı yüzü, on iki ayrıtı vardı. Yani köşeleri, yüzü ve ayrıtı var. Küp bebek bir de erkek çocuk olsun ister misiniz? Evet isteriz, olsun. Peki küp bebek, sen böyle bir bebeksin, çocuksun. Özelliklerin bunlar. Peki senin başka akrabaların var mı? Evet var. Kimler var? Prizma kardeşler var. Kim bu prizma kardeşler? Şimdi onları tanıyacağız. İşte prizma kardeşler. Prizma kardeşler kim biliyor musunuz? Eskiden emmoğlum derlerdi. Emmoğulları. Kuzenler yani. Emmoğulları, küp bebeğin emmoğulları. Kaç tane? Üç tane. Ya bu prizma kardeşlerin özelliği ne biliyor musunuz çocuklar? Bu prizma kardeşlerdeki çocukların gövdeleri dikdörtgen. Üç tane var. Üçünün de gövdesi dikdörtgen. Peki neyi farklı? Bunların üst tavanı, yani kafaları farklı. Biri kare, biri dikdörtgen, biri de üçgen. E kafaları böyleyse ayakları da aynı. İşte özellik buradan geliyor zaten. Kardeş olmalarının nedeni yan gövdeleri aynı, dikdörtgen. Sadece üst ve alt tabanları farklı oluyor. Bakalım kimdir? Buzdolabı. Mesela buzdolabı kime benzer? Kare prizmaya benzer. Neden? Şu çünkü üst kısımda gördüğümüz yer kare. E alt kısım, alt kısım da karedir. Peki kenarlar? Kenarlar dikdörtgen. Kaç tane köşesi var? Sayalım. Bir burada, bir burada iki, bir de burada üç, bir de burada dört. Buzdolabı gibi. Dört tane de aşağıda var. O zaman kaç tane köşemiz oldu? Köşe diyelim. Dört. Peki kaç tane yüzümüz var? Yüzümüz. Bakalım yüzümüze. Üst tavanda bir yüz var. Alt tavanda da bir yüz var. İki. E dört tane de kenarlarda vardı küp bebek gibi. Kaç oldu çocuklar? Altı tane yüzümüz oldu. Ayrıtı verelim mi? Hadi verelim. Aklımızda kalsın. Üçüncü sınıfta öğreneceğiz ama yine de verelim. Çocuklar bir, iki, üç, dört tane yukarıda var. bir, iki, üç, dört tane aşağıda var. E dört tane de kenarlarda var. Kaç etti? on iki tane ayrıt oldu. Çocuklar şuraya yanlış yazmışız. Bakın hiç söylemiyorsunuz ya. Köşe üç tane dört, üstte dört var. E dört de altta var. sekiz tane. Ya teşekkür ederim oradan söyleyen çocuğa fısıldayana. sekiz köşesi var. altı tane yüzü var. Orada yanılmışız. Peki düzelttik. Geç olmadan. Geldik dikdörtgen prizmaya. Nedir bu? Evet, ocak gibi bir şey. Bunun mesela başka nedir? Ee, ilaç kutularından olabilir çocuklar.
Bunlar da dikdörtgen prizmaya benzerler. Özelliği nedir? Dikdörtgen prizmanın yan yüzeyleri dikdörtgen, kardeş oldukları için. Ama bunun üstü de dikdörtgen, altı da dikdörtgen. Yani altı tane dikdörtgen şekilden oluşuyor. Peki kaç köşesi var? Hep birlikte bakalım. bir, iki, üç, dört. Deminki gibi yanılmayalım. dört tane de nerede var? Aşağıda var. Kaç köşe oldu? sekiz köşe oldu. Kaç tane yüzü var? Bir üst yüz, bir alt yüz, iki. E dört de kenarlarında var. Kaç tane oldu o zaman yüz? Çocuklar altı tane yüz oldu. Ayrıtı öğreniyoruz, öğreniyoruz. Başladık bir kere. dört tane ayrıt, yani kenar yukarıda var. dört ayrıt da aşağıda var. sekiz. E dört tane de kenarlardan aşağıya doğru iniyor. Ne oldu? on iki tane ayrıtı oldu. Çocuklar bir şey dikkatinizi çekti mi? Ya sanki bu, bunun köşesi, yüzü, ayrıtı küp bebekle aynı. sekiz, altı ve on iki. Neyse çok fazla karıştırmayalım. Geçtik diğer çocuğa. Prizma kardeşlerin diğerine. Kimdir o? Üçgen prizma. Üçgen prizmanın da bakın çadır üçgen prizmaya benziyor. Alt ve üst tabanları üçgen. Gövdeleri, gövdeleri dikdörtgen. Bakalım kaç tane köşesi var? bir, iki, üç tane burada var. bir, iki, üç tane de alt tabanda var. Kaç köşe oldu? altı. Peki yüzü var mı? E var tabii, yüzü olmadan olur mu? Üst yüzü bir. Altta var bir tane iki. Kenarda kaç var? Dikkat edin. Bu diğerleri gibi dört tane değil. Üçgen olduğu için üç tane yüzü var. O zaman toplam kaç yüzümüz oldu? beş tane yüzümüz oldu. E, dolayısıyla ayrıtı da buna göre değişecek üçgen prizmanın. bir, iki, üç alt tabanda, bir, iki, üç üst tabanda kaç etti? altı. bir, iki, üç de yanlarda var. Kaç oldu çocuklar? dokuz tane oldu ayrıtı. Çocuklar küp bebek ve onun emmi oğulları prizma kardeşlerin masalı, masal diyelim biz buna, bu şekilde, yani akrabaları, kenar, ayrıt ve yani köşe ve yüzleri var. Bir de bunu nereden anlarsınız biliyor musunuz? Oturduğunuz odaya bakın çocuklar. Oturduğunuz odanın üst Taban, tavanda ne var? Kenarlar var, köşeler var. Sonra aşağıya bakın, odanın zeminine, yere yani. Orada da aynı şeyler var, göreceksiniz. Bir de bitmedi, yan duvarlar var. Pencerenin olduğu duvarlar, televizyonun durduğu duvarlar, sağ ve soldaki duvarlar var. Sanki bu geometrik cisimlerin içinde yaşıyormuş gibi bunların köşesini, yüzünü, ayrıtını öğrenebiliriz. Peki bu erkek çocukları bitirdik. E bitti mi? Hayır, bitmedi. Sadece akrabalarımız küp bebeğin erkek kuzenleri yok. Bir de kim var? Kız kuzenleri var. Peki bunlar kim? Bunlar da kim olsun, kim olsun? Hala kızları olsun. Hala kızları. Emmoğullarını bitirdik. Küp bebeğin hala kızları. Kim? Bakalım. Silindir. Bakın silindir. Nedir bu? Efendim e, bazı şişeler bu şekildedir. E, doğalgaz boruları bu şekildedir. Silindir. Özelliği nedir? Çocuklar, silindirin yüzü var mıdır yüzü? E var tabii ki. Ne var? Bakın burada bir daire, burada bir daire var. Yani iki tane daireden yüzü var. Başka bir de böyle eğri bir yüzü var. O da dikdörtgen açılımında dikdörtgen şekline dönüşür. Peki bu gözüken yer neresi? Burası yüz çocuklar. Yüz. Kaç tane yüzü var? Dedik bir burada, bir alt tabanda iki, bir de gövdesinde var. Üç tane yüzü var. Peki köşesi var mı? Köşesi. Ya köşesi olur mu bunun? Köşesi tabii ki yok. Peki ayrıtı var mıdır? Hayır, ayrıtı da yok. Köşesi ve ayrıtı yok. Sadece yüzü var. Hala kızı bunlar ya. Peki diğerinin adı ne? Bakın şurada bir top var. Nedir bu top? Adı küredir. Şuraya yazalım isterseniz. Unuttuk. Bunun adı neydi? Silindir çocuklar. Bunun adı ne? Küre. İsimlerini de yazmış olalım. Kürenin yüzü var mıdır? Evet, kürenin yüzü vardır. Kaç tane? Bir tane yüzü vardır. Köşesi var mıdır? Hayır. Peki ayrıtı var mıdır? Hayır. Hala kızları sadece yüzleri var. Köşeleri ve ayrıtları yok. Çocuklar, bu sınıf düzeyinde sadece bunları bilmeniz yeterli. Üçüncü sınıftan itibaren çok daha ayrıntılı bir şekilde öğreneceğiz. Ha bu arada çocuklar, bir tane kuzen, kız kuzen daha olacak. Kim olacak? Üçüncü sınıfta gelecek. Onu da siz tahmin edin. Üçte gelecek olan küp bebeğin kuzeni, teyze kızı kim olabilir?